Başlarda zor olacak biliyorum. Kolay değil yani. 30 yıldır birliktesiniz.
Hiç kolay değil hem de.
Ama beraber atlatacağız anne. Biz her zaman senin yanındayız. Hiçbir zaman yalnız kalmayacaksın. Bak biz buraya geliriz kalırız. Sen bize gelirsin.
Sağ ol benim canım oğlum. Ben senin böyle olgunlaştığını, mantıklı konuştuğunu duydum ya, o bile bana yeter. Ayrıca babanla bir konuda hemfikiriz. Bu ayrılıktan kötü etkilenmeyeceksiniz. Yıllardır bunun için uğraşıyoruz zaten.
He. Yani dediniz ki çocuklar büyüdü. Biri evlendi, biri evlenmek üzere. Zeynep hepsinden akıllı zaten. Bizim ayrılmamızı eskisi kadar sallamazlar dediniz ve fırsattan istifade boşanmaya karar verdiniz, öyle mi?
Ben de diyordum ki benim havuç oğlum nereye gitti? Bu düzgün konuşan adam kim? Derken işte burada.
Ya.
Ya.
<laughs> Anne o değil de ya bari düğünü bekleseydiniz ya.
Hı.
Öyle boşansaydınız.
Oğlum bizim boşanmamızla sizin düğününüzün ne alakası var?
Ya nasıl ne alakası var? Masa düzeni yaparken babamla seni ayrı ayrı mı oturtacağız?
Ebe havuç, ebe havuç. Ya tabii ki beraber oturtacaksınız. Biz babanla küs değiliz ki.
He, iyi tamam. Ben de şaka yapmıştım zaten.
Allah'ım işte hala çocuksun, büyümedin, çocuksun.
Evet çocuğum ne var? Senin çocuğunum ben. <laughs> Oo, anneciğim.
Oy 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 ana oğul keyif time.
Gel Emine abla gel. Sevgi yumağı alalım gel.
Tamam geliyorum da kapıdaki ağaç olmasın. Önce kapıya bakayım.
He.
Ailemizin kahramanı Gece Bey geldiler.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, Havuç. Merhaba.
Merhaba. Tanışıyor muyuz?
Vallahi seni bilmem. Ama ben seni gayet iyi tanıyorum.
Ha. <laughs> Ya abicim siz ne komik bir adammışsınız ya. Yani keşke daha önce tanışsaymışsınız. Ben çok sevdim sizi.
Eyvallah Havuç. Keşke daha önce tanışsaydık ama hani geç buldum. Erken kaybetmeyi de pek düşünmüyorum açıkçası. <laughs>
Şey diyeceğim, bir gün bir yemek yiyelim, sizi nişanlımla da tanıştırayım.
Yalnız şu sizi bizi bir kaldırsak artık ya. Sen benim kardeşim sayılırsın. Ben de senin abin sayılırım. Hani ne zaman istersen bir telefon aç bana. Koşar gelirim.
Eyvallah, sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Kısaca kendisine ihtiyaç halinde camı kırınız Gece Bey derler.
Pek kısa olmadı Emine abla ama neyse.
Neyse.
Gönül Hanım'ın da kulaklarını çınlatalım böyle.
<laughs> Bunu Gönül abla duymasın bence.
Bence de.
Meltem Hanım ben alışverişe gidiyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şey? İste.
Yok Emine sağ ol. Yani benim aklıma bir şey gelirse ben mesaj atarım sana.
Ha Emine abla dur, ben seni bırakırım. Zaten benim de çıkmam lazım.
Aa nereye?
Anneciğim Simay memlekette ama beni oradan da kontrol ediyor. Bir sürü iş verdi bana. Nikah şekeri fotoğrafları bekliyor benden.
Oğlum o geldiğinde beraber hallederdiniz. Öyle fotoğraftan anlaşılmaz ki o.
Diyorum diyorum da dinliyor mu beni? Neyse biz istediği gibi yapalım da almasın onu bir darluk.
İyi tamam peki.
Zaten işlerimi bitireyim. Meto'ya yetişmem lazım. Turnuva yapacağız, oyun oynayacağız.
Aa, nerede?
Evde.
Müsaitseniz ben de geleyim mi? Hani bayağıdır bir elim kaşınıyordu. Oyun arkadaşı arıyordum da.
<laughs> Olur tabii, tamam olur. Haberleşiriz o zaman.
Tamamdır.
Haydi gittim ben.
Hadi paşam görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim.
Öpücük öpücük anne.
Annem.
Görüşürüz. Hadi bay. Görüşürüz paşam. Dikkatli ol. Hadi Emine görüşürüz. Uzak dur ailemden.
Meltem, ben bir şey yapmıyorum. Hani şeytan tüyü mü var nedir bilmiyorum ama hani kimle tanışsam beni çok seviyor. Özellikle bir şey yapmıyorum.
Hı hı. Hı hı. Herkesin özelliklerini ve zaaflarını öğrenip ona göre davranmak dışında.
Sırrımı öğrenmişsin zeki kadın. Ama bir tek sana yaranamadım Meltem.
Artık aileme yardım etmene gerek kalmadı. Haluk'la boşanıyoruz.
Haluk bu evden gitmeden tehlike bitmeyecek.
Merak etme. Çok kısa zamanda o da olacak.
Güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.